Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte bir duy... Aa, şu müziği niye başlatmadım? Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla beraberiz. Ee, izleyen bilir, bir video atmıştım. Nerede o? Şu video. Ee, Oyun Baz TEXTURE PACK tanıtımı diye. Ee, bu videonun altına bir sürü yorum gelmiş işte. E, iki tanesi de işte gir, girmiyorum linke girmiyorum linke başka bir şey çıkıyor yazmışlar. Linki düzgün versen falan yazmışlar. Ee, ilk önce ben doğru linki vermiştim. Nedense artık yanlış şey çıkmış. Nedenini bilmiyorum. Ee, açıklama kısmındaki linkte linke tıklayınca direkt bu çıkıyor. Yani direkt Mediafire çıkıyor. Ama tekrardan yoruma düzelttim şeyi, linki. Yoruma basınca da yorumdaki linke tıklayınca da direkt oyunumuzun, yani o tanıttığım TEXTURE PACK çıkıyor gördüğünüz gibi. Buraya basıyorsunuz, download diye direkt çıkıyor işte. Ee, bir de canı gönülden cidden de göstermek istediğim bir kanal var. Ee, müzikte duruyor çünkü bir şey indiriyorum ya. Hı, tamam. Ee, göstermek istediğim kanal şu. Matrix oyun kanalı. Ee, bu kanala, bu kanala da abone olun lütfen. Ee, alırsanız sevinirim, yani zorlama yok bizde. Ee, ben video çekmeyince bundan geliyor. Yani şimdi kaç tane videosu var bunun? Ee, arkadaşım gibi şu an. Yani kardeş kanalları mı eklemiş yani. Ee, kaç tane şey vardı bunun videosu? Kaç video var? Buralarda görünmüyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, on, on beş, on altı, on yedi videosu var. Birisi intro. E, on yedi videosundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane Hunger Games videosu var. Hangilerinde birlikteydim? Şunda değildik sanırım, sanırım. Üçüncü. Bunda birlikteydik. Bunda birlikteydik. Bunda birlikteydik. Bunda da birlikteydik. Bunda da birlikteydik. Ee, yani ben video atmadığımda bundan geliyor. Özellikle de şeyden, adı nedir lan?
Hmm, Xbox'tan da videolar çekiyor. Mesela Watch Dogs'tan, G T A beşten, yani çok sevilen yeni çıkmış olan G T A beş, Hitman'den çekiyor. Euro Trucks'tan çekiyor. Bir de Monopoly çekmişti bir kere. Survivor oynuyordu ama çok kasıyor diye bıraktı Survivor'ı. Battlefield üç oynuyor. Ee, başka bir şey oynuyor mu bilmiyorum. Matrix oyun kanalı. Gördüğünüz gibi oyun kanalı. Ee, Facebook'ta göstereyim hazır varken. Facebook'tan direkt şöyle yazarsanız, dur ben göstereyim. Direkt şöyle Furkan on iki altı ben on iki et hotmail nokta com yazınca direkt buradan Furkan Sarı yazıyor. Ee, buraya girip ekleyebilirsiniz istiyorsanız. Başka bu müzik niye durdu? Diğer müzik başlıyor. Ee, bu kadar. Şuna da abone olursanız seviniriz ama bilmiyorum yani. Yuşa, Yuşa kanalı bilmiyorum video çeker mi? Skype, Skype'tan da istiyorsanız. Skype'tan da e, aa, kapatmış kanal. Neyse. Skype'tan da istiyorsanız ekleyin. Skype adım da şöyle Furkan K F diye. Ee, istiyorsanız onu ekleyin. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.